Beraberliğimiz şart olduğunu biz en e, iyi şekilde öğrendik. Daha sonrasını biz yine sizlerle beraber yapabilmek için beraber bu yola baş koyduk. Ben ve arkadaşlarım, il başkanım, merkez ilçe başkanım ve sizler, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bize bu nazik e, davetiniz için. İnşallah daha iyi günlerde hep beraber daha güzel başarılara yelken, yelken açacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Heyecanımı da bağışlayın.
Senin heyecanın hep var, bitmesin.
Evet, evet.
<laughs>
Çok heyecanlı.
Evet, Sayın Vekilim, ilçe başkanım dışarı çıktı. Değerli arkadaşlar, hemen hemen hepimiz e, bu partide on beş seneye yakın Muharrem Bey, Ertan Bey ile e, Sayın Vekilimiz de dışarıdan destekleriyle sürekli biz bu partide hizmet verdik. Yani gece gündüz demeden bir yerlere partiyi taşıyabilmek için o dönemin yönetici arkadaşları çok büyük bir özveriyle çalışmaya çıktı. Başladık ve başlamayı e, dedik e, gene daha iyi bir yerlere getirebilmek için bu partiyi e, parça parça olmaktansa birlikte olmak ve partiyi e, iktidara taşımak amaç gayesiyle geldik. E, yuvaya demeyelim de mekana geldik diyelim, kendi mekanımıza. İleride bakalım inşallah daha büyük başarılara imza atmak için çalışacağız. Hepinize teşekkür ederim. E, çoğu ta, belki C H P'nin içerisinden sonradan katılan arkadaşlar belki tanımaz ama çoğu tanır bizi. E, rozetlerimizi e, Sayın Vekilimiz, ilçe başkanımız birkaç kişiye taksın, gerisini de e, il gençlik kollarıyla ilçe yönetici arkadaşlarımız diğer üyelerimize takarlar.
Evet.
E, çünkü çok uzun sürmesin.
Tam, Tamer abi senin rozetini ben takayım.
Tamam, olabilir.
Başkanım ben takabilirim.
Ben iki ay önce genel başkan taktırdım rozetini.
Ya benimkini, benimkini merkez ilçe başkanı takacak.
Öyle mi?
Şöyle bir.
Tamam.
Bu arada Sayın Vekilim bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
Bizlerle beraber gelen arkadaşlarımız içerisinde Deva Partisi'nin Belediye Başkanı adayı Sayın Aslı Üresin ve yine onun da ekip arkadaşları yanında.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Onlar da Cumhuriyet Halk Partisi'ne, baba ocağına katılmaktan onur duyuyorlar.
Hoş, hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Evet, ben de kısacık bir şeyler söyleyeyim zamanınızı almadan. Ondan sonra da dediğimiz gibi e, temsilen beş on arkadaşlar rozetimizi takalım. Ondan sonrası da devam eder. Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz.
E, beni zaten biz bir takım arkadaşlarımız iyi tanır. E, Sayın Muharrem İnce'nin il başkanı olduğu dönemde e, bir dönem yöneticilik yaptık. Hatta o dönem Aksa'nın genel müdürü, bilenleriniz vardır, vekil adayımızdı. Fakat kanser olunca geri çekildi. Biz de Muharrem'i iteledik. Dedik ki vekil sen olacaksın. Bu arada büyük desteklerimiz oldu. O da üstün, hepinizin tanıdığı gibi üstün başarısı, mücadelesi sonucunda Yalova'dan vekil oldu. Fakat ufacık bir ilden Cumhurbaşkanı adayı olmak gerçekten kolay iş değil. Bunu başardı. Bu bizim için bir mutluluktur. E, yıllar geçti tabii, biz Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı yaparken Cumhuriyet Halk Partisi'nde kim nereye aday olsa maddi manevi her zaman yanında olduk. Bizim çizgimiz belli, değişmeyiz hiçbir zaman. Daha sonra da böyle bir teklif gelince biz aday olduk. Kılıçdaroğlu zamanında da Muharrem için, Muharrem'le konuşarak, ben hep Muharrem derim, hiçbir zaman Muharrem'e vekilim de demedim, öyle bir dostluğumuz var çünkü. O da bana Tahsin abi der. Kılıçdaroğlu zamanında da devreye girdim ki tekrar partiye dönüş olsun. Ondan sonra işte kurultay oldu, değişti, Özgür Bey geldi. Özgür Bey'in zamanında da yine elimden gelen her şeyi yaptık, devreye girdik. Sonuçta hep beraberiz. Şimdi bazı kesimlerde tabii tepkili olan da var. Bu bilmeden, tanımadan, etmeden konuşan arkadaşlar var. Biz bunu ciddiye almıyoruz. Sonuçta Muharrem Bey ve Memleket Partisi olarak ekibi iktidarın yanında yer almadı. İktidara muhalefet olarak bir mücadele verdi. E biz şu anda ne yapıyoruz? İster Deva Partisi olsun, ister şu anki ismi Yeni Yol olsun, kim olursa olsun ne diyoruz? Baba ocağına buyursun gelsin. Yeter ki doğru adam olsun, dürüst adam olsun. Ben şu anda da onu söylüyorum. Veya AK Partili olsun, M H P'li olsun, dışlama zamanında değiliz biz. Bu iktidarı değiştirmenin başka yolu yok. Biz C H P olarak tek başımıza bunu da görmek lazım. İktidarı değiştirme gücümüz yok ki. Muhalefeti birlikte tutmak zorundayız. Kaldı ki içerimizde tabii bu maalesef bunu çok değiştiremiyoruz. Yarın da bir e, il kongremiz var. Orada da yine aynısını söyleyeceğim. C H P'nin klasik bir şeyi, birbirimizle uğraşmayı bir bırakmamız lazım. Bizim partimizde biraz sevgi, saygı eksikliğimiz maalesef var. Bunu sizler biliyorsunuz. Zaten buraya dediğimiz gibi yeni gelmediniz, geri döndünüz. Ben öyle düşünüyorum. Ee, tekrar edeyim, yine de mutlu olduk. Beraber olmak güzel bir şey. Eski dostlarımız, işte Ertan'la yıllarca çalıştık. Burada bir sürü arkadaşla, Tamer'le gayet güzel şeyler de yaptık. E son e, sekiz tane belediye almak için de örgüt gerçekten e, çok iyi çalıştı. Şu anda Özgür Özel'e bakarsanız Sayın Genel Başkanımız insanüstü bir performansla çalışıyor. Bugün hiçbirimiz onu yapamayız şimdi. Hakkını da vermek lazım. Ama şu anda AK Parti hükümetinin yaptıklarına bakınca ya gerçekten hepimiz bunu aldık. Yani biz bu sene üç gün bir dinlenebildik. Başka illere gittik, seksen bir ile bütün vekiller dağıldık. Oradaki işte köylünün, esnafın dertlerini dinliyoruz. Hepsi birbirinden farklı. Her bölgede sektörel dertler var.
Ama dertleri şu anda belediyelerle uğraşayım, mahkemeler, şunlar bunlar, ekonomi konuşulmasın, sıkıntılar konuşulmasın, bunlar konuşulsun. Kısmen de başarılı oluyorlar mı? Oluyorlar tabii. Ne zaman televizyonu açsak kim tutuklandı, kim gözaltına alındı, biz bunlarla uğraşıyoruz. Yani çok zor bir mücadelenin içindeyiz hep beraber ama önemli değil. İnşallah iktidar olursak bu yorgunlukların hepsini unutacağız. Birileri de tabii ceremesini çekiyor. Yazık, suçlu, suçsuz her neyse hapishanelerde ömrü bitiyor. altı ay sonra, bir sene sonra bunlar suçun yok diye çıkarıldığı zaman o yattığı altı ayın, bir senenin hesabını hangi vicdan, kim, nasıl ödeyecek bilmiyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni şu anda televizyonlarda da dinliyorsunuz. Esasında söylediği suçluyu korumak meselesi değil. Herkesi denetle, tüm belediyelere git, bir tek belediyeler değil. Bugün kamu kurumlarına gidin, gümrüğünden veya başka kurumlara kadar bir sürü yanlış iş var. Her yeri denetle. Üçkağıtçılığa, hırsızlığa, rüşvete hiçbir zaman önünü açmayın. Önünü kapatın. Suçluysa gitsin cezasını çeksin, hangi parti olursa olsun. Biz buradayız ama izlediğimize bakıldığı zaman hep C H P. Başka belediyeler şey, suçsuz. Suçlu olan biziz. Yoksa içimizde suçlu olan yok mudur? Vardır, onu biz de bilmiyoruz. En büyük sıkıntımız bu ama artık yargıyı tanımadığımız için anayasayı, yarın şu olur bu olur hiçbirimiz de tahmin edemiyoruz. Onun için burada erken seçim olur olmaz bilmiyorum ama en az normal süresinde yapılsa iki senemiz var aşağı yukarı. Bu iki sene içinde daha kötü şeyler de yaşayabiliriz. Bizler buna hazırlıklıyız hepimiz. Ama mücadeleyi bırakmıyoruz, umutluyuz. Çünkü son yapılan, geçen hafta sonu biz Bolu'daydık mitingde. Ondan sonra da iki gün kamptaydık. Oradaki son verileri de öğrendiğimizde şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, anket oranı yüzde kırk ikilerde. O da altı yedi anketin ortalaması. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu kadar baskı yapıldıkça halk da bunu görüyor. Eskisi gibi değil. O yüzden de bizim oyumuz artıyor. Ama inşallah çok kırılıp dökülmeden, bu işi mücadeleyi bırakmadan hep beraber halledeceğiz. Onun için tekrar ben sizlere hoş geldiniz diyorum. Gücümüze güç kattınız. Sahnelerin sahipleri geri döndü mü diyelim, ne diyelim. <laughs> Burası hepimizin.
Evet.
Ee, işte yeni ismiyle Baba Ocağı diyoruz. İnşallah bu Baba Ocağı'nı benim ilk görev yaptığım günden beri aynı ocak. Bu ocağı bir değiştiremedik. Bir yeni bir yer bulacağız kendimize. Şu engameyi bir atlatalım.
Vallahi şart, şart, şart.
Yeni bir yere geçeceğiz inşallah. Yarın da biliyorsunuz ikide mi iki buçukta mı?
İki buçuk.
İki buçukta ilk kongremiz var. Müsait olan arkadaşlar gelirse hep beraber oluruz. Güzel bir kongre yapar. Bu işi de bitiririz. İlçe kongrelerimiz zaten bitti. Birlikte el ele vererek bu işi bitireceğiz.
İnşallah.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bir şey söylemek isteyen varsa sizlerden de dinlemek isteriz bir şeyler.
Alican bir şey söyleyeceğim gibi geliyor sanki bana.
Ondan sonra da sembolik birkaç arkadaşımıza rozetlerimizi takalım.
Şeyi burada Şafak Gençlik Kolu Başkanı yok mu?
Ha, Şafak.
Buyurun başkanım.
Arkadaşlar tanısın diyor şey. Orada arkada kalmışlar, onu yeni gördüm. Gençlik Kolları Başkanı.
Şafak bizim yeni yıldızımız.
Evet. <laughs>
Konuşması da güzel, şiirleri de güzel.
Şimdi saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, hepiniz öncelikle hoş geldiniz.
Yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi abi? Şöyle geçeyim o zaman. Kürsüye geç. <laughs> Severiz kürsüyü de şu an değil yani. Serkan abi hoş geldin bu arada sen de. Baba ocağına hoş geldiniz. Sayın Muharrem İnce'nin deyimiyle buraya gelişiniz bir hasret gidermedir, bir kucaklaşmadır. Hepinizi ben saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin sancağını en tepede iktidar bayrağında görmek istiyorum. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hedef ettiği noktaya, hak ettiği noktaya iktidara taşıyacağız diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kişi var.
Şu anda <clears throat> şu anda kırk kırka yakın e, üyemiz geldi ama şu an bir de e, aşağı
Varlık elli.
Dosya verilenler var.
yukarı yüz elli kişi, yüz elli kişinin geleceğini, yani buraya geleceğini elli kişi ortalama.
Şu anda elli kişi ortalama diyelim. Bunun arkası gelecek öyle. Öyle.
Yani biraz e, havaların şeysinden dolayı hastalıklar çok var. E, grip olan arkadaşlar dedi ki gelip kim
Salon, salon, salon sayısına göre parça parça, ayda bir, ayda bir elli elli.
parça parça gelecekler. Ama belki bu üç yüz elli kişi de olabilir yani bu.
O kadar fazla gelmeyin abi.
Yani
Ürkütmeyin bizi birdenbire.
üç yüz elli değil, üç bin beş yüzdü tabii.
Gelmiyorsunuz, gelmiyorsunuz dedik.
İnşallah.
Geldik mi böyle geliriz abi.
İnşallah, inşallah. Diğer ilçelerimizde de oluyor mu başkanım?
Tabii.
tabii bütün köydeki
Oluyor değil mi? Diğer ilçelerde geliyor.
Diğer, diğer illerde, ilçelerde katılımlar olacak.
üyelerimiz de oraya, onlar oraya çıkacak. Altınova'da bir şeyde Armutlu'da pek üyemiz yok.
Armutlu'da evet.
Ee, var ama o arkadaşlar da bir şey yapıp onları da oraya adapte etmek lazım.
Arkadaşlar şu anda zaten bir tek Memleket Partisi olarak değil, Türkiye olarak konuşursak ciddi teveccüh var partimize.
Evet.
Şimdi buradaki sayıyı Kemal Bey bilir. En azından yeni aldığımız üyelerin sayısı bir hayli arttı yani.
dört bine yakın.
Bütün Türkiye tabii.
Herkes ilçede mi var?
Bütün Türkiye.
Nasıl?
Herkes ilçe dört bin.
Merkez ilçe iki binle aldık. dört bin civarı oldu.
Yani yüzde yüz bir üye sayımızda artış var. Bu bütün Türkiye'de aynı. Bu artarak da devam ediyor.
Evet. Sade Memleket Partisi işte Deva Partisi'nden arkadaşlar da var yani.
Deva Partisi'nden gelen arkadaşlarımız var.
Yalnız vekilim ben şurada e, değil.
Burada sayı çok sayı çok önemli değil. Önemli olan bu birlik beraberliğin güçlenerek artması yani.
O, o başkanım, bir de ben e, şunu söylemekte yarar görüyorum.
Çoğalması.
Şimdi malum biz yaklaşık beş ay önce genel merkez talimatı doğrultusunda e, olası bir erken seçim e, ile ilgili bir sandık görevlilerimizi asil yedek olarak e, yazdık. Çok şükür onda bir sıkıntımız yok. Yalnız benim sizlerden bir ricam var. Maşallah çoğunuz e, gençsiniz yani. Şimdi bize bu İmamoğlu'nun imza kampanyasında yaklaşık sekiz yüz üye yaptık. Fakat yaptığımız bu üyelerin e, yaş ortalaması yetmiş yetmiş, altmış beş yetmiş arası ve ben bunların yüzde, bakın yüzde birinden yararlanabilirsem çok mutluyum. Yüzde birinden. Niye? Çünkü sandığa oturtamazsın başkanım onu. Kat sorumlusu yapamazsın. Vesaire vesaire. Onun için benim sizlerden ricam, maşallah demin de söylediğim gibi genciz, dinamiyiz. Ee, sizlere e, görev verildiği zaman sandıkta e, başkan olarak veya kat sorumlusu veya bina sorumlusu vesaire. Lütfen görevi e, kabul edelim. E, ve e, çok önemli bu seçim, ama yaparlar zamanında yapmazlar onu bilmem. Ama bu seçim e, İmamoğlu'nun İstanbul'da sandıklara nasıl sahip çıktıysa aynısı olacaktır. Yani gerekiyorsa bir sandık başında beş kişi, altı kişi, on kişi olmak zorundayız. Bu yüzden de sizlerden ricam şu, sizlere e, görev tevdi edildiği zaman lütfen kabul edin. Lütfen kabul edin.
Bizim
Gücünüz yettiğince sandıkta oturamayabilirsin belki ama en azından o katta sorumlu ol. O binada sorumlu ol. Bir şey yap yani ki e, elimiz bollansın.
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Yalova Örgütü'nün yirmi yıl burada ilçe başkanlığı, il başkanlığı görevlerinde bulundum. Ee, seçimlerdeki sandık e, sorumluluğu gerçekten çok iyidir.
İyi, iyi, iyi.
Türkiye'deki seksen bir ilde en iyi illerdendir ki biz bunu iki bin on dört belediye seçimlerinde e, gösterdik.
Ama yaşlandık başkanım. Yaşlandık.
Zaten belki de bir örnek olarak oldu. İşte seçimlerin iptal edilmesi, tekrarlanması falan. Dediğiniz gibi buradaki üyelerin hepsinin e, kendisi gelemiyorsa da çevresinden muhakkak sade sandıkta oturmak değil, sandık bölgesinde, o mahallede seçim sade seçim günü sandık e, göreviyle değil, bulunduğunuz sandık o mahallenin oy kullanan e, vatandaşlar olduğu için mahallenizdeki seçmenlerin oy kullanıp kullanmadığına bakıp ona göre onları oy kullanmaya getirmek, teşvik etmek e, şeklinde de çalışmalar yapılması gerekiyor.
Muhakkak.
Sadece sandıkta oturmak da değil, mahall-, mahalledeki seçmeni de sandığa taşımak önemli.
Şimdi yaklaşık bir ay önce genel merkezden sandık görevlilerimize, sadece sandık görevlilerimize e, bir e, mesaj geliyor. Ve bu mesajda örneğin ben e, Atatürk İlkokulu'nda yüz yirmi iki numaralı sandıkta görevliyim. Bana o sandıkta oy kullanacakların listesi geliyor.
Seçmen listesi. Tabii.
Ve o genel merkezin benden istediği şu. Diyor ki senin diyor üyelerin zaten belli. Bak oradan diyor chat et. Takip et. Onun haricindekileri tabii bunu kaç kişi yapacak veya yapabilir ondan biraz şüpheliyim. Allah için. Ev ev dolaş diyor. Onlara git kendini tanıt diyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy kullanmasını iste diyor. Orada da beş madde var. Bir telefonlarına yüklenmiş. İşte üyemiz okey dedi. Üye değil ama okey dedi. Üyemiz değil size asla oy vermem dedi gibi beş maddeye şey yapmış. Bunları sandık görevlilerinden istiyor genel merkez. Ama tabii bunu yapan arkadaşım da var. Yapamayan da var.
Net olmak lazım burada. Ama ne kadar tabii bu konuda çalışırsak, en azından onu yapmasak bile herkes kendi binasındaki insanları tanıyor üç aşağı beş yukarı. Onlarla muhabbet etse, konuşsa o bile bizim için büyük kârdır yani. Evet.
Ayhan abi hoş geldin.
Ayhan Polat mı geldi?
Orada da başkanım, orada da sizin söylediğiniz apartman mevzusundaki hani herkes kendi apartmanına baksa orada da kararsızları toplamamız, öğrenmemiz çok önemli.
Tabii, süper.
O kararsızların üstüne gittiğimiz zaman zaten iş çözülecek.
Kesinlikle. Evet biz ee, vekilim sembolik birkaç arkadaşı takalım. Ondan sonra üye olmaya. Öncelikle benim şöyle bir teklifim var. Ee, bayanlarımızı önceliğe alalım.
Evet.
O zaman
Erkeklerimiz burada otursun, çayını, kahvesini, sigarasını içerken biz orada.
şimdi sembolik derken kaç kişiye rozet takacağız?
Vallahi tık mesela Deva Partisi'nden bize gelen önceliği ben adıma söylüyorum.
Ha, ben, o zaman sen ilçe başkanı olarak çağır.
Onlar bunlar geri geri gelenler, onlar yeni gelenler. Önceliği ben. Uygun mudur arkadaşlar?
Bir de, bir de arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim Kemal'in söylediğine ek olarak, gerçi yarın da söyleyeceğim bunu ama ne olur herkes etrafında beş kişiyi partiye üye yapsa bu zincirleme çoğalırız.
Evet.
Yani bu işi e, sorumluluk sahibi olarak kabullenirsek gerçekten üye sayımız da artar veya açılışlarda şurada burada partiden size haber gelir. Ne kadar kalabalık olursak bizim için o kadar iyi. Biraz bizde bu eksiklikler fazla. Esasında yerelde Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarız. Fakat görüntüde değiliz. Bunu söylemek zorundayım. Onun için birlikteliğe çok ihtiyacımız var.
Bir şey söyleyecek herhalde.
Vekilim şöyle bir şey desem. Kemal abi.
Yok, söylemeyeceğim. Devam edin vekilim.
Bizim e,
Yakışıyor be.
ama en azından evet, en azından rozet takıyoruz, kelepçe takmıyoruz yani.
Vallahi yakışıyor be. Evet, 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 evet.
<laughs> Buyurun Tamer Bey. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Şöyle
Bana da vekilim taksın.
sen bekle, sen bekle ben.
Ya, Gamze Hanım'a ben rozeti takabilir miyim?
Evet.
Gel.
Evet.
Kemal Hocam tek tek alsak, fotoğraf alsak, tek tek olursa daha iyi olur.
Kemal Hocam tek tek olsa. Kemal Hocam şöyle işte şöyle kim taktıysa alsın, sonra sonra toplu halde.
Bir, bir geçebilir miyim? Bir saniye.
Tek tek yapalım. Evet.
Başkanım üye olduktan sonra takmıyor muyduk rozeti?
Çünkü nasıl?
Üye olduktan sonra
Yok, o bir şey formalitesi bu.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Var mı başka?
Gamze?
Buyurun. Buyurun size de vekilim vekilim şey yapsın.
Kamera abi.
Kemal'cim bir
Evet.
Pardon, resim mi?
Şöyle bir Tayfun.
Çekiyorum.
Tamam.
Kamera abi hayırlı olsun.
Al bakalım. <laughs>
Evet, hayırlı olsun Gamze Hanım.
Burada bizim avukat arkadaşımız, yönetici avukatı.
Var mı başka sizinkini?
Öyle mi?
Sizin derinize demeyelim.
Bana bak sana.
Avukatları
Evet, sen de Kenan diyor. Başka çaren yok. Başka çaren yok. Bayram abiye de Bayram abiye de.
Tamam mıyız? Biz de taktık.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Buradan da takılıyor. Takılıyor.
Fatih, gel abicim ben. Gel, ben sana sözüm var biliyorsun. Gel gel sen Ertan Başkan'a boş ver.
Gel.
Ertan
Beraber, beraber takalım. Ben biliyorum, merak etme. Rozet önemli değil. Evet.
Ertan abi, şimdi bir Gençlik Kolu Başkanı olarak ben de bir yönetim kurulu üyemize rozet takmak istiyorum, haberiniz olsun.
Tamam. Buyurun.
Rozet takarsan iyi olur.
Bir dakika Kemal Hoca ile Fatih Bey'i alalım.
Gel.
Hep beraber alalım bir de. Ertan Başkanım. Bak bu tarafa, evet.
Hep beraber bir resim verelim. Gel.